Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ben şuradaki bedavaya şu evi almaya çalışacağım ve sadece bu e, paralı evlerde gerçekleşiyor. E, elmaslı veya paralı e, oyundaki parayla alınan oyunlarda gerçekleşmiyor. Ben şu evi almayı deneyeceğim çünkü e, bunu çok istiyorum. İlk önce evimize giriyoruz. Evimizin ev şekline basıyoruz. Ve buradan e, ev mobilyalar yeri var ya arkadaşlar. Oraya tıklamamız lazım çıkarken. Ben deneyeceğim. E, elli kere yapsanız bile olmuyor bazen. Yaptım arkadaşlar. Yaptım. Şimdi bunu aşağı indireceğim. Telefona basacağım da saate bastım. Hı. Şimdi robotun yanına gitmem lazım. Robottan tekrar evimize geliyoruz. Sonra buradan ev yerine basıyoruz. Ve ben bunu seçtim. Ve evimi. Sonra bu eve iyice bakıyoruz arkadaşlar böyle. Bakın. İçine geziyoruz böyle bakıyor. Bu arada bu üç katlıymış. Ee, şimdi buradan satın alma yerine basıyoruz ama almıyoruz. Şimdi inşallah olmuş diyerek. Arkadaşlar olmadı. İzlediğim bir videoda öyle olmuştu ama. Ya ben yapamadım ya da başka bir şey oldu. Ve arkadaşlar ben burada kaldım. Evimi buradan yönetiyorum. Oh my god. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Kaldım burada. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp geliyorum.
Arkadaşlar oyunumuz açılırken ben size bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben bunu daha önceden denediydim. Bir YouTuber'dan gördüydüm. İsmini söylemeyeceğim YouTuber'ın. İşte onda görmüştüm. Onda olduydu. Ben e, bu videoya başlamadan önce de denediydim. Olmuştu ama şimdi yapamadım. Niye yapamadım bilmiyorum. Belki başka e, zaman yapabilirim. Bilmiyorum yani arkadaşlar. E, ben şu an en istediğim ev şuradaki unicorn ev. Tek boynuzlu evi. Ama ben onu alamam çünkü gerçek paralı. Maalesef olmadı arkadaşlar. Neyse biz moralimizi bozmuyoruz ve oyunları, e, yeni gelen oyunları deneyebiliriz. Ben size şu, e, şuradaki oyunu göstermediydim. O oyuna gireceğiz şimdi. Giriyoruz arkadaşlar. Buna basıyoruz. Başla diyoruz. Ve on sekiz e, falan on dokuz dakika veriyor, saniye veriyor size. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bu oyunun e, konusunu anladım ben. E, buraya gelir öldüğünüz zaman ışınlanabiliyorsunuz öldüğünüz zaman. Ve e, yukarıdaki saniye bitmeden en tepeye çıkmaya çalışıyorsunuz. Şimdi deniyoruz işte ben de. Ben de ilk defa deniyorum sayılır. Bu üçüncü oynayışım bunu. Hızlıca gidersek tamam. Şuraya geçeyim hemen. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Allah hemen. Aa gitmedim. Oha bak gibi bir şey oldu. Arkadaşlar yeni gelen petlerin çekilişini yapmamı istiyorsanız like atıp abone ol- olabilirsiniz. Ne kadar fazla like gelirse o kadar fazla pet dağıtacağım size. Abonelikte iki tane pet dağıtacağım. Her bir abone için iki pet. Her bir like için de bir like, bir tane pet arkadaşlar.
Ve yeni takas e, şeyi açtım arkadaşlar. O diğeri çalındı maalesef. O yüzden yeni bir tane hesap açtım kendime. Onu bu videodan sonra göndereceğim hesabımın ismini arkadaşlar. Hemen hızlıca gittim. Burada beklememe gerek ya. Geberiyordum arkadaşlar ya. Süre çok az kaldı ve ben daha başa gelemedim. Çok zor gibi ya. Saniye olmasa e, çok güzel bir oyun olurmuş bence. Bana göre. Saniye bitti maalesef arkadaşlar. Maalesef. Paramızı alalım. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Ve arkadaşlar bedava e, robot almayı göstereceğim şimdi de. Ama sizin e, çantanıza girmiyor ama süresiz bir şekilde e, o robotu kullanabiliyorsunuz. Hemen e, arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Buradan alışveriş yerine gidiyoruz. En sonda bir tane robot var değil mi arkadaşlar? Buradan hemen reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar ben reklamımı izleyip geldim ve süresiz bir şekilde artık robotum var. Robotu böyle bedava alabilirsiniz. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz ve süre yok. Sadece tekrar tekrar oraya gitmeniz gerekiyor almak için. Bence bu da e, güzel bir şey. Çünkü e, burada hiçbir şekilde e, para istemiyor ve senden hi-, e, hiçbir şey almadan sadece reklam izleyerek böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve süresiz gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde süre yok arkadaşlar, bakın. Yani e, bu sizin size sizin almış gibi olman olmuş gibi oluyor işte. Sadece arkadaşlar çarpıya bastığınız zaman yeniden çık diyorsunuz. E, çantanıza girmiyor. Ama size ş-, e, tekrar gidip alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bence çok güzel bir şey olmuş bu. Bence. Ee, şimdi oyuna bence P K X D'ye gerçek paralı hiçbir şey gelmemeli. Çünkü bu çocuk oyunu gibi, e, çocukların oynadığı bir oyun gibi. Çocuklar da oynayabiliyor. Benim kardeşim sekiz yaşında ve kardeşim e, yanlışlıkla e, e, ev gerçek paralı evlerden alabilir. Buradan beni e, P K X D kurucularına sesleniyorum. Bence hiçbir e, evleri, kıyafetlerini gerçek paralı yapmayın. Oyun parası veya oyun elması gibi olabilir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere yarın. Bay bay.